Keşke 15 Pro Max'im olsa. Keşke oyuncak silahım da olsa. Oley be!
Lan Bedo, sihirli lambayı mı kullanıyorsun?
Evet abi, kendime birkaç şey istedim.
Oğlum, benden habersiz niye kullanıyorsun lan?
Niye kullanmayayım abi? Bunu ben bulmuştum.
Tamam. Oo, 15 Pro Max oyuncak silahlar.
Evet abi, sen de birkaç şey dilemek ister misin?
İsterim tabii oğlum. Dışarı çıkacağım. Cebimde 5 kuruş para yok. Para dileyeceğim ben.
Al abi.
Ver bakalım. Şu anlık 1000 TL olsa yeter. Keşke 1000 TL'm olsa. E oğlum, niye vermedi?
Ne bileyim abi ya, bozdun mu acaba?
Lan ne bozması? Geçen görmedin mi? 15 Pro Max istedim. Bana 15 Pro Max'i verdi. Kendin gördün. Al sen dene.
Ver bakalım abi. Aklıma çok güzel bir fikir geldi. Keşke abim civciv olsa.
Bakalım olacak mı? Allah! Allah'ım benim karnım ağrı girdi.
Aa, sihirli lamba bozulmamış. Dileğim kabul oldu.
Ne? Oğlum dileye dileye benim cırcır olmamı mı diledin? Allah senin belanı vermesin.
Abi koş koş paçalarından aşağı akmasın. Arkadaşlar.
Bir sonraki videoda ne dilememizi istiyorsanız yorumlarda belirtin.